Herkese merhaba arkadaşlar. Beraber Among Us oynayacağız. Bu da görevli biliyorsunuz. Brawl Stars şöyle yapmıştım. Hani ne ya? Crewmate'li bir şey. Crewmate olursan tüm görevleri yap. Bu biraz zor olacak ama olsun. Benim sadece crewmate olmam lazım. Çünkü crewmate görevleri var. Crewmate görevi çıktı. Crewmate olursan tüm görevleri yap lan. Oyun niye açmıyor? Ya. Ya yeter. Şimdi benim crewmate olmam lazım. Üf, siz de konuşmayın ha. Start diyeyim de oyunu başlatın. Başlatın lan oyunu. Başlatın. Başlatın lan oyunu. Ha, başlatıyorlar. Ya inşallah crewmate olurum ya. Hiç crewmate olmak istemiyorum ama şimdi olmam lazım. Çünkü görev var. Eğer impostor olsam yandık. Tamam, crewmate oldum. Yaşasın. Crewmate olan insanı da ilk defa sevinirken görüyorum. Şimdi elektriğe gidelim. Görev yapalım. Zaten az görevim varmış ya. Oyun orada dondu mu yavaşladı mı hiç anlamadım. Tamam. Görevleri yaparken reporta verilmez. Bak oyun biterse valla. Hmm. Ah, he mavi he. Neyse. Aa, ikisine de üç oy verildi. Kimse atmadı olsun, görev yapacağım ben biraz daha. Şimdi görev yapmak için gidiyorum.
En son şurada görevim kalmıştı. Report vermişlerdi. Ya hadi. Bir olmadı ha görevde. Hı, şunu da yapayım. Ya hayır. Bu challenge başarısız oldu. Tüh. Yeni bir şey. Hadi ne geliyor? Imposter'la bir şey geliyor. Imposter olursan bir sabotaj yap, iki kill al. Olsun, yaparım. Hadi ya başlatın ama benim imposter olmam lazım. Aa, benim imposter olmam lazım. Gözümü kapattım. Ama şu an imposter olmam. Ya crewmate oldum ya. Çık. Yeni görev. Mecbur. Ne çıktı? Gene aynı şey çıkıyor. Imposter olsan bir sabotaj iki kill al ama imposter olamıyorum ki ya. Hadi başlatın oyunu. Taktiğin de biri oyunu başlatsın. Ya benim bu sefer imposter olmam lazım. Görevim var. Ya gene crewmate oldum ya. Yeni çark.
Rengin sarı yap, kafana peynir koy. Olsun, öbür görevlerden iyi. Sarıyı almamaları lazım. Ya almışlar ya. Başka mod. Başka bir oyuna gideceğim oyun. Ya her girdiğim oyunda da alınmaz yani sarı. Bunu da almayın. Lan yeter. Lan yeter ya. Herkes sarıyı alıyor. Ya. Lan yeter. Tamam almamışlar. Aa! Aldım ya. Peynir. E ne peyniri? Tulum peyniri mi? Bir şey olmaz. Ya hadi başlatın. Charge. Ne? Uf. Sonunda başlatabiliriz. Hep kremet oluyorum zaten. No. Olsun, zaten görevim iyi değil. Zaten görev bir şey yap değil ya. Şunu şöyle yap, şunu da şöyle yap değil. Beyaz. Tamam diyor bu da <laughs> bir şeye beyaz oy ver. Pembe diyor. Evet pembe. Şu kurtulmak için yapıyor ya. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Hayır. Neyse. Ya ben yeni bir görev ekleyeyim ya. Reklam. Ben yeni.
Tamam ben yeni görevler ekleyeyim ya. Ya oldu yazdım, oldu yazacağım diye. Evet. Bir tane daha ekleyeyim, bu son olsun. Tamam yaptım. Tamam şimdi. Ay çark çevirmeyi unuttum. Imposter ol beş kilo. Keşke beş kilo al yazmasaydım. beş kilo almak ya. Tabii benim imposter olmam lazım önce. Week. Ya başlatsanız oyunu ya. Ya start yazmayınca kimse başlatmıyor. Hı. O ne yazmış? Hı, tamam. Ne çok. Lan yeter. Hep crewmate oluyorum. Gene olmadı. Yeni çark. Ya yeter ya. Crewmate olsan tüm görevleri yap. Ya ben bu görevi yapamadım ki ya. O gün o oyun bitti ya. Hemen. Hemen başlatın oyunu. Hemen hemen. Hemen hemen. Hemen. Hayır. Zaten ben bütün görevleri bitirdim ki ya. Üf. Durmadan crewmate oluyorum. Bob. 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 Lan hadi. Üf, ne gıcık görevmiş be.
Yoksa sen ya yeni çark, yeni çark. Sanki şu çıkacak. Siyah çıktı ya. Imposter rengini beyaz yap. Jason maskesi giy. Uy. Lan giy yazamamışım. Of, yapamadım ya. Orada neyse. Bu challenge başarısız. Olsun. Olsun. Neyse öbür challenge. Ya ben gelene kadar oyunu başlatmıştı zaten bunlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen az önce beni öldürdün. Ne yap? Öldüremedim. Tamam. Ben kırmızı diye damladı herkes. Ve bana niye verdi bu yeşil? Ben ne yaptım? Ben şimdi seni öldürdüm ya. Bana bir de oy mu veriyorsun sen? Ben ünlüyüm ulan. Ünlü. Ha, neyse. Çok ünlü değil. Hani impostor olmuşken bari bir iki kişi keseyim. İki kişi. Evet arkadaşlar, video kanalıma abone olun, videoyu like atın.